Herkese merhabalar, ben Asil Moray. Yaşama dair bir video ile karşındayım senin. Bu ne demek biliyor musun? Kafana koyduğun her şeyi ertelemeden bu yeni yılda, bak yeni yıla girdik. Bütün güzellikleriyle sana gelsin. Öncelikle bunu diliyorum. Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum senin için. Ama kafanda ne varsa bak hayata dair, yaşamına dair, ilişkine dair onu gerçekleştirmek için senin için büyük bir fırsat bu. Şimdi öncelikle geçmiş yılın değerlendirmesini yapıyorsun. iki bin yirmi üç yılında ne istiyordun, ne olmadı? Neyi başarmak istiyordun? Nasıl adımlar atmak istiyordun? Bunları yapamadın. Ha, hala yapamıyorsundur ama bir şeyler değişecek. Çünkü şu anda sen bu videoyu izliyorsun. Öncelikle geçmişle bir yüzleştin mi? Geçmiş yılın değerlendirmesini yaptın mı? İkincisi, kendine vizyon belirliyorsun. Sana örnek veriyorum, ilişki kanalı ya. Mesela boşanmak istiyorsun veya birini elde etmek istiyorsun veya ayrılmak istiyorsun veya unutmak istiyorsun veya birinden vazgeçmek istiyorsun veya çok zengin olmak istiyorsun. Kimseye muhtaç olmamak istiyorsun. Her anlamda ne olursa olsun kendine bir vizyon belirliyorsun. Kendine bir hedef belirliyorsun. Diyorsun ki ben iki bin yirmi dört yılında bunu başaracağım. Bunu başarmak için de bırak elimden geleni, elimden geleni ardına koymayacağım. Sonuna kadar devam edeceğim. Yılmayacağım. Emek vereceğim. Bunu söyleyebilme cesaretine sahip olman lazım. Şimdi benimle istersen videoyu durdur, kalem kağıdını al. Vizyonunu beraber veya sonrasında belirle, notlarını almayı ama mutlaka unutma. Vizyonunu belirledin. Üçüncüsü, yaşam koçluğunda da var bu. SMART hedef belirleme. Şimdi vizyon tamam, hedef ne biliyor musun? Ama bu hedef çok uçuk kaçık bir hedef olmayacak. Çünkü bir yılım var. Bak bir yıl. SMART'ın açılımı şu. S specific, belirli. Measurable, ölçülebilir. Diğeri ulaşılabilir. Diğeri relevant. R'si ilgili. Son olarak time bound, zaman sınırlı. Bak bir yıl koy. Hedeflerini bu şekilde belirleyeceksin. Ulaşılabilir bir şey olacak, kafana koyduğun bir şey olacak, belli bir sınır dahilinde olacak, ölçülebilir olacak, yapabileceğin bir şey olacak. Bunları belirledikten sonra emin ol seni durduran o hedefe hiçbir şey olmayacak. Şimdi tek bir hedef olur, birden çok hedef olur. iki bin yirmi dörtte evet tek bir hedef olacak diye bir şey yok. Birden çok hedef mesela. Bunları sıraya koyacaksın. Önceliklerini belirleyeceksin. Mesela ayrılmak mı istiyorsun? Birinci önceliğim ayrılacak. Bir ay içinde ayrılacağım. Ayrıldıktan sonra şunu şunu yapacağım. Veya işimde terfi edeceğim. İşimde terfi etmek için neler yapabilirim? Bunları hayatıma nasıl uygularım? Nereden başlayabilirim? Bunları bir defa kendin oturup güzel bir şekilde belirleyeceksin hedeflerini. Seni o hedefe gitmek için, bak ne olursa olsun o hedefe gitmek için Aklında, zihninde tutan şey ne? Seni aşağı çeken şey ne? Bunlarla da yüzleşeceksin. iki bin yirmi üç yılında bak birincisi o. Onlarla yapamadığın şeylerle yüzleştiğin gibi bunlarla da yüzleşeceksin. Her hedef için aksiyon planı oluşturuyorsun. Her hedef için. Mesela işte terfi almak istiyorum. Bunun için aksiyonlarım neler olacak? İşte ayrılmak istiyorum. Bunun için aksiyonlarım neler olacak? Nasıl kendimi buna hazırlayacağım? Nasıl kendimi bunu belki atıyorum ayrılmak isteyip ayrılmayan bir sürü kadın var maddi sebeplerden dolayı. Bunu nasıl bir plan dahilinde yapabilirim? Şu an sadece örnekler veriyorum sana. Çünkü senin ben gerçekten o ulaşılabilir hedeflere bu iki bin yirmi dört yılında ulaşmak için elinden geleni yapmanı istiyorum ki şöyle bir şey var. Kim bilir belki de iki bin yirmi altıyı görmeyeceksin. Çünkü hayat gerçekten çok kısa. Yapmak istediklerimizi bir an önce yapmamız lazım. Ne yaptın? Her hedefin için aksiyon planını da oluşturdun. İlerlemeyi takip ediyorsun. Dedim ya işte terfiden, ayrılıktan veya şu an aklıma gelen şey bunlardan bahsediyorum. Bunları takip ediyorsun. Mesela yüzde koy. Şu an yüzde sıfırdaysan bir ay sonra yüzde on. Hedefine biraz daha yaklaştın mı? Bunu hissediyor musun? Bunu yaklaştıran sebepler sana ne oldu? Neleri değiştirdin hayatında? Bunları yapıyorsun. Ve bunları yaparken de diğer maddem motivasyonunu asla kaybetmiyorsun. Çünkü motive olmak bir insanın bu hayatta temel ihtiyacı. Kimsenin motive etmesine senin ihtiyacın yok. Sen kendi kendini motive etmelisin. Ha bir yerlerde düşersin edersin, o zaman evet yaşam koçluğu vesaire benimle seans mes oraları yaparsın. O, o hiç, o hiç önemli değil. Ama burada önemli olan kendi motivasyonun da hep sürdürülebilir olacak. Düştüğün zaman bile o hedef neden olmuyor, olmuyor, olmayacak gibi dediğin zaman bile kendi elinden tutup senin kendini kendi kaldırman gerekiyor. Yalnızsın. Ve şöyle bir şey daha söyleyeceğim sana. Esnek olacaksın. Bu ne demek biliyor musun? Evet, biraz böyle gidiş, gidişatta, hayatta yaptığımız planlar her zaman kafamızdaki gibi olmuyor. Her zaman bir B planımızda olmak zorunda. Çünkü çok güzel bir atasözü var, çok klasik bir şey ama evdeki hesap hiçbir zaman çarşıya uymuyor. Uymadığı için de nasıl B planı olması gerekiyorsa bunu biraz esnetmen de lazım. Nasıl yapacaksın? E, olmuyorsa, olmuyorsa başka bir formül bularak. O da mı olmadı? Ama her zaman motivasyonun her zaman diri olacak. Bütün bunların yanında sana bir şey söylemek istiyorum güzelim. Çünkü bu hayat gerçekten ama gerçekten göz açıp geçinceye kadar geçiyor. Zaman çok hızlı geçiyor. Belki şu an beni izleyen kırk yaşında, belki otuz, belki yirmi, belki elli, belki altmış bilmiyorum. Ama şu an her yaşta olan bir insan diyor ki şöyle bir kapatıp gözlerine baktığında evet ben hangi ara bu yaşa geldim? Ben hangi ara ne oldu da bu ya-? Göz açıp geçinceye kadar geçti ve dönüp baktığımda da kendim için ne yapmışım? Ne yapmışım?
Ne yapmışsın? Hiç mi? Hiçbir şey yapmadın mı? Bu hayatta kendim için de şunu yaptım diyebileceğin hiçbir şey yok mu? Eğer yok diyorsan çok konuşacak şeyimiz var demektir. Eğer yok diyorsan çok zor. Artık bu yıl gerçekten bir şeylere başarma zamanı. Gerçekten ayağa kalkma zamanı. Evet sevdiklerim var. Evet değer verdiğin insanlar var. Evet belki adım atman için seni tutuyor bunlar ama dönüp baktığında da herkesin kendi hayatı. Herkes kendi hayatından sorumlu. Ben aa, dönüp bak mesela şu an bir Azrail gelse dese ki sana senin zamanın doldu. Ne dersin ona? Şunu şunu yapmak istiyordum biraz daha zaman. Şunu şunu yapmak istiyordum biraz daha zaman. Ama sen Azrail'le böyle bir pazarlık yapma şansın olmayacak. Onun yerine bu videoyu izliyorsun. Onun yerine bu video senin için lütfen bir farkındalık olsun. Lütfen bir ayağa kalk. iki bin yirmi dörtte senin için her şey çok daha farklı olabilir. Yani yeni yıl şeylerine inanmıyorum. Yeni yıl şeylerine güzel dilekler vesaire. Sadece yıl atlıyor. Yeni başlangıç, yeni başlangıçlar için güzel bir fırsat olabilir. Bunu kullanabiliriz sadece. Ama bu fırsatları da iyi değerlendirmen lazım. Önceliğinin kendin olman gerekiyor ve iki bin yirmi dörtte ben insanlara hep şunu derdim. Ay, güzel bir aşk diliyorum, güzel bir aşk yaşa. Umarım bunu da yaşarsın ama senin değerini bilen bir insanla karşılıklı olduğu müddetçe, sağlıklı bir yaşam sürdüğün müddetçe. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Kendin için bir şeyler yapmayı hak ediyorsun. Umarım bir an önce kendine gelirsin. Bir an önce üzerindeki ölü toprağını atarsın. Hiçbir şey ertelemezsin. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Günümüzün en büyük hastalığı. Uykum var, üşeniyorum, halim yok, erteleyeceğim. Şu şu oldu. Bahaneler, bahaneler. Çok sevdiğim bir laf var. Bahane göt gibidir. Herkes de olur diye. Gerçekten öyle. Herkeste olan bir şeyi bahane edebilirsin. Ya da dışarıdan baktığın, insan, imrendiğin insanların hayatına baktığında onların nasıl harekete geçtiğini, nasıl bir şeyleri başarmak için emek verdiğini görürsün. Sonuç ne olursa olsun, amacın ne olursa olsun, ister ilişki, ister hayat, ister yaşam, ister iş, ister kariyer, ne dersen de bunu başarmak sadece senin elinde. Umarım yapabilirsin. Ben yapabileceğine senin sonsuz inanıyorum, sonsuz güveniyorum. Kendine mükemmel bak, çok değerlisin.